Arkada kamera var. Geri vites mi olur?
Şey var. Geri görüş var.
Bunlar benim bildiğim kadarıyla vantilatörler.
Evet.
Bir de sistemleri sağlam görünüyor müdürüm. Yani yaşı daha ufak yap.
Tekerleri bu sefer ufak yapmışlar biraz.
Yeni Doğan'a da bir bakalım müdürüm. Asıl önemli olan o. Elektronik seyrediyor müdürüm.
Oo süper. Yavaş, yavaş. Yavaş. Kablolar.
Kablo mu bağlı?
Şöyle yapalım.
O fiş uzanır mı? Orada bir fiş daha var. Yormadan taşıyor.
Giriyoruz. Kaldıralım.
Ayaklarını topluyor.
Tamamlandı tamamlandı.
Tekerleri o kapatıyor.
Bizim arkadaşlar bakanlık mevzusu geçti.
<laughs>
Bütün Türkiye'nin içinde Kaldırma indirme yok yani.
Şimdi bu ittirin müdürüm.
Yani
Yavaş.
Normal şey.
projeleri yok.
Bu manuel. Güzel bir sistem ya.
İçeriden de bağlanıyor sistemleri. Bunlar sürekli 7/24 aküde beklemelere geliyor.
Burada aküleri var. Bir tane aküsü var.
Aküleri var.
Bir tane doktor ekip. Onlara eğitim de verecekler.
Afet biriminin altındaki istasyonumuz var ya. Afetin altında iki tane istasyon var. Oraya hem otoparkı da müsait, elektrik sistemi de müsait.
Eğitim.
Sürekli.
İlimizin 7 gün 24 saat hizmet veren 112 filosundaki ambulans filomuza 18 tane daha yeni ambulans bugün itibariyle katmış bulunuyoruz. Bunlardan iki tanesi yeni doğan yoğun bakım hastalarımız için özel olarak dizayn edilmiş ve ona göre yapılandırılmış ambulanslar. Diğer 16'sı da normal 112 hizmetlerinde kullandığımız acil yardım ambulansları. İlimizde 82 istasyonumuz vardı ama istasyon sayımız nüfusumuza göre biraz düşük kaldı. Şimdi bu yeni ambulanslarımız ve gelecek olan ambulanslarımızla birlikte hem filomuzu gençleştirmek hem de var olan istasyonlarımıza yeni istasyonlar katarak hastalara ulaşımı ve hizmeti daha kolaylaştırmayı amaç ediniyoruz.
Tabii 112 7 gün 24 saat kesintisiz hizmet veren bir alan ve her an ihtiyacımız olabilecek, her daim numarasını tuşlayabileceğimiz bir hizmet. Ama çok şükür şu anda ilimiz Türkiye normlarına göre saat itibariyle kırsal ve kentsel ulaşım süreleri itibariyle de öngörülen süreler içerisinde hastaya ulaşmada başarı sağlayan ve her daim vatandaşımızın hizmetinde olan bir birimimiz. Yine sürücülerimizle birlikte kazasız, belasız, sağlıklı günlerde kullanmalarını diliyorum yeni ambulanslarımızı ve Bursa'mıza da hayırlı olsun diyorum. Kazasız, belasız günlerde kullanmak dileğiyle.
Onlar tamam.
Plakaları.